Endometriozis, rahim iç duvarını döşeyen ve kadının her adet döngüsünde kalınlaşıp incelerek menstrual kanamaya sebep olan endometrium hücrelerinin rahim iç duvarı dışında karın içindeki organlara anormal bir şekilde yerleşmesiyle oluşan östrojene bağımlı kronik inflamatuar bir hastalıktır. Endometrioziste en sık görülen semptomlar ağrılı adet görme, ağrılı cinsel ilişki, kronik pelvik ağrı, subfertilite ve halk arasında kısırlık olarak bilinen infertilitedir. Endometriozis hastalığının tanısında öncelikle detaylı bir hasta hikayesi alınır, jinekolojik muayene yapılır ve ultrasonografi, gerekirse manyetik rezonans görüntüleme ile endometriozis tanısı %90 sensitivite ve spesifite ile konulabilmektedir. Ancak yüzeyel endometriozis olgularının tanısı görüntüleme yöntemiyle çok mümkün olamamaktadır. Endometriozisin 3 farklı fenotipi vardır. Bunlardan birincisi peritonu tutan yüzeyel endometriozis, ikincisi yumurtalarda kistle karakterize olan çikolata kisti, üçüncüsü ise peritonu daha derin tutan derin infiltratif endometriozistir. Endometriozisin kısırlığa sebep olduğuyla ilgili kesin bir data olmasa da endometriozisteki yaygın pelvik yapışıklıklar artı batındaki inflamatuar markerların artmış olması sebebiyle infertiliteye sebep olduğu söylenebilir. Çikolata kisti yumurta rezervini etkiler. Çikolata kistinde bulunan yaygın oksidatif streslere bağlı yumurta rezervinde azalma meydana gelir. Aynı zamanda çikolata kistine yapılacak olan cerrahi müdahalelerde yumurta rezervinde azalmaya sebep olur. Endometrioziste standart bir tedavi yoktur. Tedavi planlanırken hastanın yaşı, kısırlık süresi, ek kısırlığa sebep olabilecek erkek faktörü, tubal faktör gibi durumlara göre tedavi bireyselleştirilmelidir. Endometrioziste en sık uygulanan tedaviler, medikal tedaviler, bekleme tedavileri, cerrahi tedaviler, ovaryan hiperstimülasyon ve aşılama tedavileri ve tüp bebek tedavileridir. Endometriozis östrojen bağımlı bir hastalıktır. Bu sebeple kandaki östrojen seviyesindeki düşmeye sebep olabilecek medikal tedaviler sonrasında hastalardaki semptomlarda gerileme meydana gelir.